Dinü devletim uğruna taşa yaslanıp toprak döşenen gazi ve mücahit kullarım. Padişah dördüncü Mehmet, kuşatmanın son yıllarında cepheye gönderdiği mektubunda askerlerinin moralini yüksek tutmak için onlara böyle sesleniyordu. Bir kuşatma düşünün ki yirmi bir yıl sürsün ki bu süre savaş tarihine dünyanın en uzun süren ikinci kuşatması olarak geçecekti. İşte Osmanlı Devleti'nin en uzun süren kuşatması, Girit Seferi. Takvimler bin altı yüz kırk beş yılını gösteriyordu. Osmanlı tahtında Deli İbrahim olarak bilinen Sultan birinci İbrahim vardı. Osmanlı Devleti istikrarsız bir dönemden geçiyordu. Akdeniz'de Venediklilerin ve Malta şövalyelerinin korsancılık faaliyetleri iyiden iyiye artmış, Osmanlı ticaret gemileri bu gruplar tarafından birkaç kez yağmalanmıştı. Sultan İbrahim Venedik'i uyarmasına rağmen saldırılar son bulmadı. En sonunda İstanbul'dan kalkıp Mısır'a gitmekte olan ve haremden önemli kişileri taşıyan bir Osmanlı gemisi Malta şövalyeleri tarafından kaçırıldı. Bu da savaşın fitilini ateşleyen hamle oldu. Venedik üzerine sefer kararı verildi ve Osmanlı donanması altmış bin askerle bin altı yüz kırk beş yılında Girit kıyılarına çıktı. Ordunun başında serdar olarak deneyimli bir komutan olan Yusuf Paşa vardı. Girit'e çıkar çıkmaz adanın en büyük kalesi olan Hanya ele geçirildi. Kısa süre içerisinde diğer kaleler ve şehirler de bir bir zapt edildi. Girit adasının büyük bir bölümü Osmanlı toprağı haline gelmiş, Venediklilerin elinde sadece Kandiye Kalesi kalmıştı. Yusuf Paşa durumu padişaha bildirmek için İstanbul'a geri döndüğünde adada yaşayan gayrimüslimlerin canını bağışladığı ve mallarına el koymadığı için getirdiği ganimetler padişah tarafından yetersiz bulundu. Sultan İbrahim hemen dönüp sefere devam etmesini emretse de kış vakti olduğu için Yusuf Paşa Akdeniz'e açılmak için uygun bir mevsim olmadığını söyledi. Bu cevabından sonra Yusuf Paşa, Sultan İbrahim'in bir anlık öfkesiyle idam edildi. bin altı yüz kırk sekiz yılında başlayan Kandiye kuşatması daha çok uzun yıllar devam edecekti. Venediklilerse bu süreçte boş durmadı. Kandiye Kalesi Avrupalı devletlerden sürekli erzak ve mühimmat yardımı alıyordu. Üstelik otuz yıl savaşlarından sonra işsiz kalan paralı askerlerin çoğu da Venedik tarafından tutulmuş ve Kandiye Kalesi'ne yerleştirilmişti. Ayrıca Venedik donanması Osmanlı donanmasına nazaran daha güçlüydü. Denizlerde söz sahibi olan bu devlet kaleye istediği gibi yardım götürebiliyor, kaleye takviye asker getirebiliyor, karşılaştıklarında Osmanlı gemilerini kolayca geri püskürtebiliyordu.
Bu esnada kuşatmayı başlatan padişah olan Sultan İbrahim devrildi, yerine altı yaşındaki çocuk padişah dördüncü Mehmet geçti. Akabinde padişahın yerine ülkeyi yönetmek için saltanat naibesi olmak isteyen Kösem Sultan ve Turhan Sultan arasında üç yıl sürecek bir mücadele başladı. Hal böyleyken Girit'e gerekli destek sağlanamadı. Venedikliler bu dönemde bütün güçleriyle kaleyi sağlamlaştırmışlardı. Ayrıca Osmanlı gemilerinin çıkışına engel olmak için donanmayla Çanakkale Boğazı'nı kapattılar. Hatta bununla da kalmayıp Bozcaada ve Limni'yi de ele geçirdiler. Birbirleriyle mücadele halinde olan saltanat naibeleri tüm bu olanlara bir karşılık veremedi. bin altı yüz elli altı yılındaysa tarihimizde Vakayı Vakvakiye olarak adlandırılan Çınar Vakası olayı yaşandı. İsyancılar padişahtan otuz kadar deneyimli devlet adamının kellesini istemiş ve bunlar idam edilerek başları çınar ağacına asılmıştı. Bu çalkantılı döneme son verecek isimlerse baba oğul olan iki sadrazam olacaktı. Köprülüler dönemi olarak anılacak bu dönemde sadrazamlık makamına getirilen ilk isim Köprülü Mehmet Paşa oldu. Köprülü Mehmet Paşa ilk olarak donanmayı güçlendirdi ve kapatılan Çanakkale Boğazı'nı açarak Bozcaada ve Limni'yi Venedik'ten geri aldı. Böylelikle Girit'e giden desteklerin tekrar önü açılmış oldu. Vefatından sonra ise yerine oğlu Köprülü Fazıl Ahmet Paşa sadrazam yapıldı. İlk iş olarak Avusturya seferine çıkan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa buradan zaferle ayrıldı. Ardından yirmi yılı aşkındır devam eden Kandiye kuşatmasını sonlandırmak için padişahtan izin isteyerek bizzat Girit adasına gitmek istediğini söyledi. bin altı yüz altmış altı yılında İstanbul'dan ayrılırken padişaha Kandiye'yi almadan geri dönmeyeceğine ve Girit'in fethini müjdeleyen mektup haricinde başka bir mektup yazmayacağına dair yemin etti. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa adaya geldiğinde yıllardır kuşatmada olan askerler bıkkın, yorgun ve umutsuz haldeydi. yirmi yıldan fazladır devam eden bu seferde gündelik hayatla savaş iç içe geçmişti. Sadrazam bu kötü havayı kırmak için her gün eğlenceler düzenlemeye başladı. Ayrıca askerlerin moralini ve isteğini yükseltmek için başarılı askerlere pek çok ödüller veriyordu. Kale surlarından taş koparmak veyahut bir düşman kellesi getirmek altınla ödüllendiriliyordu. Psikolojik savaş taktiklerini çok iyi uygulayan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Venedikli askerlerin moralini bozmak içinse getirilen düşman kellelerinden surlardan görülebilecek şekilde kuleler yaptırıyordu.
Osmanlı ordusu daha önceden cepheden dosdoğru saldırıyor, surlardaki okçuların, tüfekçilerin ve topçuların açık hedefi oluyor, bu nedenle çok kayıp veriliyordu. Ancak Fazıl Ahmet Paşa'nın gelişiyle cepheden saldırma son buldu ve ordu altı ay boyunca sadece yer altından tünel ve siper kazdı. Yani savaş yer altına taşındı. Lağımcılar yer altında sessizce karşı tarafı dinliyor, bir ses duyarlarsa barutla tüneli patlatıyor ve düşmanı toprak altında bırakıyorlardı. Bu kimi zamanda Osmanlı askerlerinin başına geliyordu. Askerlerin çoğu çadırlarda değil, kazdıkları siperlerde uyuyordu. Zaten geçen o kadar yıl sonra herkese yetecek kadar da çadır kalmamıştı. Sadrazam Fazıl Ahmet Paşa da askerlerinin yanında olduğunu hissettirmek için iki buçuk yıl boyunca toprak altında yaptırdığı hücrede yatmıştı. Fazıl Ahmet Paşa'nın elinde küçük toplar vardı. Kaleden atılan büyük gülleleri kullanabilmek için adadaki demircilerden bir tophane oluşturarak yeni toplar döktürdü ve kale surlarını bu büyük toplarla dövmeye başladı. Son iki buçuk yılda muazzam bir çabayla devam eden kuşatmada Osmanlı envanterlerine göre yüz yetmiş ton patlayıcı kullanıldı. Köstebek yuvasına dönen yer altında beş binden fazla patlama meydana geldi. Osmanlılar yüzlerce hücum denedi. Venediklilerse kaleden çıkarak onlarca baskın yaptılar. Takvimler dört Eylül bin altı yüz altmış dokuz yılını gösteriyordu. Girit seferi başlayalı yirmi dört yılı, Kandiye Kalesi'nin kuşatılması ise yirmi bir yılı geçmişti. Kaledeki Hristiyan askerler artık bu duruma dayanamayarak isyan edip kaledeki Venedikli subayları esir aldılar. Böylelikle kalenin kapıları Osmanlılara açıldı ve Girit'in son kalesi Kandiye'nin anahtarı Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ya teslim edildi. Osmanlı Devleti tüm bu sefer boyunca yüz otuz bin civarında şehit vermişti. Sefere bizzat katılan Evliya Çelebi, kale civarında Osmanlı askerlerinin gömüldüğü elliden fazla büyük mezarlık olduğunu yazar ve şöyle ekler: Çok daha fazlası tünellerde toprak altında kaldı.